Kendine güvenen bir parti olarak hiçbir zaman barajı arkasına da saklanmadık, barajdan da korkmadık. Yani muhalefetteyken
Başbakan Ahmet Davutoğlu, %10 seçim barajının kalkmasına yönelik taleplere sert sözlerle karşılık verdi. Biz barajdan korkmadık dedi.
şimdi bunları bekletip şimdi böyle bir tartışma açmak doğru değil.
Genel seçimlere 7 ay kala seçim barajı tartışmaları yeniden alevlendi. Davutoğlu %10 barajını kaldır diyenlere samimi olun, barajın arkasına saklanmayın eleştirisinde bulundu.
Barajı bahane gibi göstermeden halka ulaşmaya çalıştık. Ve çalışıldı ve başarılı olundu. Sonra da barajın arkasına saklanmadık. Bu tartışmalar etrafından hiçbir vatandaşımızın tedirgin olmaması lazım. Biz istikrarımızı bozacak bir şey izin vermeyiz. Kendine güvenen bir parti olarak hiçbir zaman
Özel bir televizyon kanalında konuşan Davutoğlu, hükümeti seçim propagandası üzerinden eleştirenleri hedef aldı.
Ha bundan heveslenip de acaba bu sefer AK Parti'nin ayağını kaydırmak suretiyle Türkiye'de istikrarı bozabilir miyiz diye birileri hevesleniyorsa hevesleri kursaklarında kalır, hiç merak etmeyin.
Davutoğlu'nun hedefinde cemaat de vardı. Paralel yapının cemaat özelliğini kaybettiğine vurgu yaptı.
Ama peki paralel yapı bir cemaat mi diye sorarsanız cemaat değil. Cemaat değil. Aradaki ayrım burada.
Paralel yapı olarak adlandırdığı cemaatin amacının ülkeyi bölmek olduğunu ifade etti.
Cemaat görünümü aldığı altında halkın oylarıyla seçilmiş iktidara bir politika dikte etmek. Sen cemaat değilsin artık.
Davutoğlu, MGK toplantısında konuşulanlara da değindi. Toplantıda cemaatlerle ilgili bir karar alınmadığını, paralel yapıya yönelik önlemler alındığını ifade etti.
Hiçbir cemaat konuşulmamıştır. Hiçbir cemaate karşı da tedbir düşünülmemiştir. Paralel bir yapı, paralel bir örgüt konuşulmuştur ve ona karşı tedbir düşünülmüştür.